Uyku tutmayan Arsel, arkadaşları sıcacık yataklarında uyurken evde dolaşmaya başladı. Tek başına canı sıkılan Arsel'in aklına çok harika bir şaka fikri geldi. Arkadaşlarına şaka hazırlığında olan Arsel, İdil'in kendisini yakalayacağının farkında değildi. Henüz uyumamış olan İdil, seslerin neye ait olduğunu anlamak için salona geldi. Arsel'in elendiğini düşünen İdil zor zamanlar yaşıyordu.
Bir şey söyleyeceğim. Sen ne yaptın?
Ne
Bir şey mi yaptın?
Yok.
Doğruyu söyle bana. Hemen doğruyu söyle.
Hayır, ne oldu?
Bir şey söyleyeceğim. Doğruyu söyle ne olursun. Gel benimle. Gel. Gelsene. Ya gel benimle bir Allah. Delirtecek misin beni, bir gel. Git karşıya bak şimdi.
Ne?
Nasıl ne ya, ne olduğunu görmüyor musun?
Ne olmuş?
Fotoğrafına bak. Nasıl? Nasıl ne olmuş?
Ne olmuş?
Nasıl ne olmuş ya? Fotoğrafın orada kırmızı yanıyor. Nasıl e? Ne demek e? O ne demek? O ne, anlamadım ben.
Ne oldu ya? Ha? Ne oldu ya? Ben de seni şey yapacağım.
İdil'in gözyaşlarına dayanamayan Arsel, İdil'e şaka yaptığını açıkladı.
Şaka mı yapılır?
Ne şakası ya? Ben şaka yapmak istiyorum. Öyle canım sıkıldı. Sen niye bağırıyorsun bu saatte?
Ben de geçiyorum.
Ay uyumayacağım.
Ne oldu ki?
Big Brother evinde bir gün daha sona erdi.